Hayvan pazarına, açık alana kapalı çevrilmiş demirlerle çevrilmiş hazır yer istiyoruz.
Evet.
Biz perişan vaziyetteyiz. Bizim önümüzde burada bir kafile var. Ben yirmi beş senelik kurbancıyım.
Evet.
Buradaki bu kafile bize yeri, ön sırayı vermiyor. Ön sıraya kendileri alıyorlar ve farklı fiyatlarda satıyorlar.
Nereden geldiniz?
Ben Sivrihisar'dan geliyorum. yirmi beş senedir burada bu hile var yani. yirmi beş senedir. Her yerin, evet, yerler, içerideki yer hazır olduğu için oralar zor olmadığı için, gelip yerleşimi zor olmadığı için oraları yüksek fiyatta satışı oluyor.
Sıra konusunda bir anlaşmazlık var, yer konusunda.
Ama her yer kapalı olmuş olsa, her yer çevrilmiş olsa bu sıkıntı ortadan kalkacak. Bir de burada sırada banka A T M'lerindeki sıra gibi sıra istiyoruz. Bu sırayı burada adamlar kendi kendi aralarında bir örgüt yapmış. O örgütün içine kimse giremez.
E o zaman kurbanlıklar şöyle, bir açık alan var, bir kapalı alan var.
Aynen. Evet, evet.
Siz kapalı alan istiyorsunuz.
Biz kapalı alanları alamazsın, almaya yanaşamazsın bileme.
Niye? Fiyatlar mı yüksek?
Fiya, alamazsın, yeri alamazsın, sana o yeri vermezler.
Ben devam edeyim biraz.
Yetersiz.
Ha, yetersiz kalıyor.
Evet.
Her yer kapalı olmuş olsa, yeterli kapalı yer olmuş olsa, çevrilmiş yer olmuş olsa bu sıkıntı ortadan kalkacak.
Bunun mücadelesi var.
Evet.
Evet. Sen neler söylemek istersin?
Olay şöyle, şimdi abimin dediklerine devam edeyim ben. Ben Konya'dan geliyorum buraya.
Evet.
Biz üreticiyiz. Yıllardır yapıyoruz bu işi. Şöyle bir rezillik var. Kapalı otuz tane falan yer var. Bu küçük baş için, büyük baş için de yirmi tane açık. Diğer alanlar hep açık. Biz pazar pazar geliyoruz. Hem üreticiyiz hem de alsatçıyız biz. Gördüğümüz en kötü pazar Eskişehir pazarı. Ne başka çevre illerde böyle bir kötü pazar var, ne de başka bir ilde. Yani buraya gelen üretici tamamen rezil oluyor. Ne bir kesimhanesi var,
Bir de mezba,
Yağmur var, soğuk var, hayvanların
yağmuru var. Bir
mezba istiyoruz bir de
var.
de şöyle bir şey var.
mezba.
Kurban günü bilmiyorum gittiniz mi oraya? Kurban günü orası kan gölü. Her yerde deri, ya kokudan bir hafta on gün Muttalip civarına gidilmez.
Mezbane istiyoruz oraya, mezbane.
Yani oraya gelen adam bir hafta duruyor, duş yok, doğru düzgün bir tuvalet yok, yemek yiyebileceği yer yok. Rezillik yani. Adamlar geliyor orada saman balyasının üstünde yatıyor.
Sizin pazarınızda su sıkıntısı bir. Demir bariyerlerle çevrilmesi lazım. Ha, üstünü kapatmayabilir. Bir de bir de koturayla çevirmesi lazım. Bir de mezbanın ol, olduğu zaman, belediye mezbasının olduğu zaman bizim satışlarımız iki kat artacak. Gelirimiz daha çok olacak.
Evet.
Yani kişi daha fazla gelecek.
Peki ne zaman açacak kurbanlık? Şimdi bugün kuyruktasınız ama e, satışları ne zaman başlayacaksınız?
Biz on beş gün sonra, bir hafta sonra başlayacağız biz mesela. Bomboş alanda ne yaparsan yap, yiyecek yok, içecek yok, su yok yani.
Nasıl?
Kurbanlık fiyatları e, on, hayır küçük baş on bin liradan yirmi beş bin liraya kadar hayvan var yani.
Büyük baş mı satıyorsunuz?
İki aşağı, üç aşağı hayvanın bulunuyor.
O şekilde gelen kişiler bulabilecek.
Evet, evet bulabilir.
Açık alandaki koturaların etrafı çevrilmesi lazım. Çoğaltılsın.
Demir bariyer olması lazım.
Yani damır, demir bariyer, sadece üstünü de örtüversinler saçla.
Şöyle bir şey de olabilir değil mi?
Bunlar rüzgar, Rüzgarda uçar, onun için biraz sağ- sağlam demirler üzerinde olsa daha güzel olur.
Burada yapmışlar.
Kapalı alanı yetmiş iki tane küçük baş var, yetmiş iki tane büyük baş var.
Evet.
Büyük başlı kapalıları alan aldı. Şimdi açıkta hiçbir şey yok. Sen getir demirini, çetini getir, çadırını çek, gölgeni, su yok, tuvalet yok, banyo yok, mezba yok, hiçbir şey yok. Kesimhane yok.